Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Brawl Stars yeni güncelleme gelmiş. Hemen alayım ya. Ee, çok güzel bir güncelleme bence arkadaşlar. Görevleri bile ben çok sevdim. Yani 90.000 puan hasar ver. Niteli oyna. Hı. Arkadaşlar uzun zamandır bölüm yani video gelmiyordu. Kusura bakmayın. Yani ödev, okul birden çok şey oldu arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bir de bunu alalım hemen. Tamam. Oh, sonunda şunu almak istiyordum ne zamandır. Bunun kaç kostümü oldu acaba? <clears throat> Arkadaşlar ben güncellemeyi o kadar çok sevdim ki. Bir dakika. Kaç elmasım var benim? 19. Bakalım. Aa, sıcak bölge. Yeri gelmiş. Çok güzel. O zaman bir tane görev yapacağım ben. Nereden görüp bakıyoruz görevleri acaba? Arkadaşlar ben de şu an ilk kez sizle birlikte şey yaptım. Oyuna girdim. Hangisi? Ya abi yok yani. Yok et. Şu ilkini yapalım. Tek hesaplaşma. Tamam. Oyunu verelim. Şey gelmiş. Oyuna yeni bir karakter <clears throat> Oyuna yeni bir karakter gelmiş. Ne oldu bu kastım ya? Oyuna yeni bir karakter gelmiş. Adını unuttum arkadaşlar ama bir de yeni kostümler gelmiş. Çok yani Cin'in kostümü çok güzel arkadaşlar. Ben çok sevdim. Şey böyle şey kırmızı böyle şeytan gibi bir şey. Ya Nita'yla 90 bin yani 90 bin hasar verecektik herhalde de. Ben şimdiye kadar kaç verdim acaba? Onu göremiyorum. Hepiniz birbirinizi öldürmeyin. Abi neredesiniz? Ha, burada bir tanesi.
Öldürme. Öldürme onu. Ya niye öldürdün ya? Abi görevi yapamadık herhalde. Ha, ama eğer bir maçta yapmayacaksak, yani birkaç maça girip de 9 90 bin hasar vereceksem olur. Yaparım ben bu görevi. Ondan yanlış yere attım. Oh tamam. Ben bunu hemen öldürmeyeceğim. Bir sıkacağım, kaçacağım. Vur kaç yapacağım. Çünkü aynen, çünkü şey <clears throat> 90 bin hasar hemen vereyim. Yakına da girmem. Abi gel, bir şey yapmayacağım ki sana. Her an öldürebilirim Bull'u ama <clears throat> dediğim gibi 90 bin hasar vereceğim. Ay yakınıma girme sakın. O bir canını doldursun. Hani vurduk. Ya 90 bin hasar veremedik mi? Aa gitti. Öldü. Bir tane koyalım. <clears throat> Bakalım ne kadar verdik. Rütbe skoru. Aa şey. 4000 yok 42.854 vermişiz arkadaşlar yani. <clears throat> Hasar. Hemen ha failed herhalde bunun ismi. Yok ya ne fail. Bakayım hemen karaktere. Gale'miş ya ne fail. Ah hemen. Tamam. Ya şu en 10 elmas alınca ben şey alamadım arkadaşlar. Ne? Ha. Brawl Pass'ı alamadım. Çünkü oyuna para yatırmadım. Ya oyuna para yatırabilirim. Ama ben bu hesabı hiç para şey yapmadan yani vermeden büyütmek istiyorum. Başka mesela bu videoya 7 like gelirse şey yaparım. Belki ilerleyen böyle birkaç hafta sonra oyuna para yatırırım ama sıfır bir hesap açarım. Yani bölümler yani serilere başlarız. Bir dakika, ben Nita'yla görevi bitirdim mi ki? Yok, ben Nita'yla bitirmemişim. Ya tam da zamanını buldum. <clears throat> Ha, bir tane de Mortis gelmiş oyuna. Yani Mortis kostümü ve Rico kostümü de gelmiş herhalde. Yani ekranda gördüm. Ya abi öldürmeyeceğim diyorum, bir dur ya. O beni öldürdü ki ya. Ya ben niye gittim ki 8 bitin dibine? Kaç vermişiz hasar? Rütbe skoru. Abi rütbe skoru. Ha. Abi ya çok güzel güncellenmiş abi. Yani çok sevdim güncellemeyi. Bir de bulla şeyimiz yok mu ya? Bir bu. İki. Üç. Arkadaşlar ben bu kostümü o kadar çok sevdim ki. Bir de Supercell bunu kaç günlük yapmış? Abi ben bunu aldım ya. Savaşçılar. Ücretsiz yapmış arkadaşlar. Gerçekten çok iyi bir kostüm. Ben çok sevdim. Barbar Kral Bull. Ağır bisiklet. Güzel. Ama ben şimdi görevde olduğum için görevi hemen bitirmek istiyorum ya. Arkadaşlar ben videoyu durdurabilirim. Eğer son bir maç yapacağım. Eğer bunda 9 yani 9 90 bin hasar veremezsem videoyu durduracağım. 91 hasar do, 90 bin hasar verdiğimde videoyu geri açacağım. Ben seni öldürürüm, 8 bitleri çok gıcım. Ama yani bence ben bu maçta vereceğim arkadaşlar. 90 bin hasarı tamamlayacağım yani. Çünkü zaten böyle 4 4000'lerde bir şeyim. Yani 4000'e yani 42 bin hasar falan vermiştim en son. Onu gördüm. Bir 50 bin hasar daha verirsem 90 bin hasar vermiş oluyorum. Vurabildim mi? Vurabildim mi? Abi ben şu Rico'yu ya da 8 biti öldüreceğim. Bunlar çok sıkıntı. Ha, vurdum bir tane. Tamam bunu. Abi. Tamam, ben şunları alıp kaçacağım. Ah. Lütfen lütfen. Abi kasma kasma kasma. Öldüm mü? Ya şaka değil mi? Arkadaşlar ben bu sorunu çözüp geliyorum hemen. Arkadaşlar tam çözdüm ben sorunu. Kaç hasar vermişiz ki? Neyse ya, bakamıyoruz ona herhalde.
Ben bir de videoyu durduruyorum arkadaşlar. 9000 hasar yapınca, yani 90.000 hasar yapınca ben videoyu geri başlatacağım arkadaşlar. Arkadaşlar ben görevi tamamladım. Nereden alıyoruz acaba? Ha, buradan. Büyük kutumuzu açalım. Ya abi. Karakter vermiyor ya. Hiç vermiyor. Bir dakika. Ben dükkana bir daha bir gireceğim. Ne dükkanı ya? Şuraya. Bir ücretli ve ücretsiz ödüllere bakacağım. Abi ücretsiz de daha iyi ödüller var gibi. Yani Gale var ücretli de, o çok güzel ve kostümü var. Herhalde. Ama yani mesela Brawl Pass'ta sadece şu an mega kutu. Sonra bir ara geçmiş büyük kutu. Daha çok ödül var gibi ücretsizde. Ama burada Gale var, Rosette var. O da güzel yani. Bunlar hep aynı şeyler ve Tüccar Gale. Abi ben son bir maça gireceğim. Şu 10 elması alacağım. Evet. Ondan sonra kaç elmasımız oluyor? Aa, 29 mu oluyor? Bir dakika. Sonra bir taş daha alsam 30'a Nita'nın. Ha, tam görev yapmayacağım ben arkadaşlar. Hemen Bull'u alacağım. Bununla da değil. Aynen. Barbar. Barbar Bull'la giriyorum arkadaşlar. Aa, tek ne? Ya aman. Uğraşamam. Birazdan videoyu bitiririm arkadaşlar. Abi kastım ki bu. Ne yapıyorum bu? Ne? Kılıçla mı ateş ediyor? Çok mantıklı. Ya abi şu an ölemem. İmkansız. Abi ben niye ultimi öyle kullandım? -5 yedik. Çok efsane. Ya bir de bununla gireceğim.
Eksi 5 yedim. Neyse. Son maçımız olsun arkadaşlar bu. Yani eğer eksi yersem bir daha maç yapacağım. Arkadaşlar artık yani en son ben size bu en son maçımız olsun, bu maçtan sonra videoyu kapatacağız dediğimde eğer o maçta eksi yersem bir maç daha yapacağım. Bunu önceden demiştim ama direkt bu videoyu izleyenler varsa bilsin yani. Eğer mesela şu an bu son maçım dedim. Eksi yersem ama bir daha bir maç yapacağım. Ve bu Carl beni öldürebilir. <clears throat> Aa, Carl oradaymış. Ben şurada sanıyorum da. Aa. Ha. Şurada kimse var mı? Abi kimse ölmüyor ki. Yani. Herkes kesin pusuyor ya. Ah, ah. Lütfen eksilmeyeyim. Oh, artı aldım, tamam. Eskozu tamam. Aa, şimdi bir tane daha Brawl Pass açalım. Gördüğünüz gibi elmasımızı alalım. Ben bu Brawl Pass işini gerçekten çok sevdim. Yani ben böyle bilmiyordum. Daha iyi baktım. Yani güncelleme ile ilgili birkaç şey biliyordum ama bu kadar güzel olacağını bilmiyordum. Arkadaşlar son bir dükkana gelelim. Tamam. Ne var? Ah. Serseri Mortis. 4 gün var. Yakında gelecekmiş. Tamam arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.